Sevgili izleyenler, önce birkaç yüz binle başlamıştı. Şimdi milyar dolarlara ulaştı. İstanbul'da bavulla ticaret yapılan ülke sayısı artıyor. Bavul ticaretinin merkezi Laleli'nin yeni gözdesi de Orta Doğu ve Afrika.
İstanbul'da bavul ticaretinin kalbi Laleli'de atıyor. Ekonomik kriz sebebiyle Rus müşteri sayısı azalsa da adım başı Arap ve Afrikalıya rastlamak mümkün.
First of all, I'm from Nigeria.
Nijerya'dan geldim. Türkiye'de çok güzel ürünler var. Her ay buraya alışverişe geliyorum. Fiyatlar da çok iyi.
Ben İran'dan gelmişim bura. Gelen burada alışverişlerim çeldi. Hamısı fiyatları yaxşı, kumaşlar yaxşı.
Suriye Şam'dan geldik. Fiyatları uygun, kalite güzel. Kendi ülkemizde iyi satıyoruz.
Laleli esnafı çeşitlilikten memnun.
Rusya Laleli'deki şeyin ticaretin %27'sine hakim. %12'si Ukrayna. Geri kalan dağılıyor. Türk Cumhuriyetler işte Afrika, Kuzey Afrika, Güney Afrika diye dağılıyor. Afrika'nın payı her gün biraz daha artıyor. Birkaç sene önce %4'lerdeyken şimdi %12'lere varan neredeyse bir hacme sahip olmaya başladı. Rusya ve Rusya Cumhuriyetlerinden kaynaklanan düşüşleri Afrika ve İran gibi ülkelerle bertaraf edeceğimizi düşünüyorum.
Laleli'de en fazla rağbet gören ürünlerse hazır giyim, ayakkabı, çanta ve deri aksesuarlar.